Evet. Fakir olmanın en iyi yanı nedir?
Nedir?
Bilmiyorum.
Soralım mı?
Soralım.
Hadi gidip soralım.
Hadi soralım. Fakir olmanın en iyi yanı nedir?
Fakir olmanın bilmiyorum. Hiç fakir olmadığım için. Yani yok, hiç fakirlik çekmedim Allah'a şükür.
Gerçekten.
O yüzden bilmiyorum.
Teşekkür ederiz. Fakir olmanın en iyi yanı nedir?
En iyi yanı ailenle beraber olmak, mutlu olmak, huzurlu olmak.
Zenginler aileyle beraber olamıyor mu?
Yok, herkes kendi başında yani bilmiyorum, fazla para görünce mesela değişiyorlar. Bu kadar yani.
Fakir olmanın en iyi yanı nedir?
Özgür olmak.
Fakirler özgür mü?
Yani nereden baktığınıza bağlı.
Nereden bakıyorsunuz?
Hayal kurabiliyorsanız özgürsünüz.
Fakir olmanın en iyi yanı nedir?
Vallahi umarım ne olduğunu öğrenmem ama bir özgürlük hissi herhalde ya. Muhtemelen.
Özgür olmak ister misin?
Kim istemez?
Sen fakir ol.
Aa olmaz, olmaz. O, o çok fazla. Bilemem ya. Zor. Bu kadar.
Teşekkürler. Fakir olmanın en iyi yanı ne?
Fakir olmanın en iyi yanı. Derdin yok. Sadece para derdin var, diğer dertlerin yok. İşte ne bileyim dışarı çıkayım derdi yok, hazırlanayım derdi yok. Ben mesela hazırlanayım diye bin bir sürü şey düşünüyorum.
Daha fakir olmadığını anlıyoruz.
Yok, o kadar da değil de. En azından var bir şeyler diyelim. Paranın kaynağı bir yerden geliyor.
Teşekkürler. Fakir olmanın en iyi yanı nedir?
Fakir olmanın en güzel yanı büyük çalacaksın, kendini fakir göstereceksin. <laughs> En büyük yanı bu.
Öyle fakir mi olunuyor?
Tabii ya, şu anki e, baktığın zaman Türkiye genelinde adamlar kent ama fakirim diyor. Milletvekiline bakıyorsun, büyük mevkilere bakıyorsun. Adamların yani serveti bugün baktığın zaman Gebze'nin yarısını satın alır. Fakirim diyor yani. En büyük fakirlik budur bence. Benim görüşüm bu. Çok zengin olacaksın, fakir göreceksin.
Fakir olmanın en iyi yanı nedir?
Fakir olmanın en iyi yanı. İyi bir yanı var mı lan fakir olmanın? Düşüneyim. Yok ya, bence iyi bir yanı yok. Bence iyi bir yanı yok.
Nasıl yok?
Yok.
İyi bir yanını görmedin mi?
Yok.
Fakir misin?
Allah çok şükür. <laughs> Daha demin kazık adamdan altmış lira yaptık yani öyle.
otuz lira altmış lira oldu.
Aynen öyle.